Bugün işletmenize de kullanabileceğiniz süper içecek tarifleriyle karşınızdayız. Herkese merhaba, Cafemarkt'tan Uğur Karakılıç ben. Bugün yanında değerli konuğum Kadıköy'ün en değerli işletmecilerinden Esat Bakır ile karşınızdayız. <laughs> Esat hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Bu güzel davetiniz için teşekkür ederim öncelikle.
Biz geldiğin için teşekkür ederiz.
Bakalım neler olacak bugün.
Evet. Bugün Esat'la size çok güzel iki tane mocktail tarifi vereceğiz. Bir tanesi kendi imza mocktail'in bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Diğer türlüsü de işte hem evde hem kendi işletmelerinde yapabilecekleri aslında smoothie olarak da geçen ama daha çok mocktail üzerine değerlendirebileceğimiz bir mocktail tarifi olacak.
Hı hı.
Hem yaz için hem kış için birer tane seçenek oluşturduk. Bakalım neler olacak, zaten tadına baktıkça biz de yorumlayacağız.
Güzel. Siz bunu normalde Kadıköy'de kendi işletmenizde hem alkol hem alkolsüz olarak zaten veriyorsunuz.
Tabii yani bizim kendi şubemize ait, diğer Rock'n Rolla şubelerinde bile olmayan, sadece bizim şubemize ait olan, aynı zamanda bana ait olan bir kokteyl. Aslında bunun hikayesi biraz şöyle, bar müşterilerine özel çıkarttığımız bir menümüz vardı bizim. Hala var gerçi. Kendileri Q R koddan okutup videolu izleyecek şekilde bu kokteylin hazırlanışını ama bu videolarında hikayeli videolar olması şartıyla izleyecekleri bir menü oluşturmuştuk. Bu şekilde de yaptığımız kokteyllerden birisi Görücü Usulü isminde bir kokteyl. Yaşanmış hikayeden yola çıkarak oluşturduk. Kendi yaşadığım, bizzat yaşadığım bir hikaye. Tabii alkollü şeklini oluşturmuştuk ama bugün burada alkolsüzünü deneyeceğiz, tadına varacağız. Tadına baktıktan sonra da isterseniz asıl hikayesini de anlatırım. Sonrasında da bakarız, değerlendiririz.
Şimdi bu tarife geçmeden önce ben birkaç tane de şey sorayım. Biliyorsunuz sektörde kafe olsun, pub olsun, lounge olsun fark etmeksizin artık bir sürü yeni işletmeci de katılıyor. Yani eskilerden ziyade münferit butik işletmeciler sizin olduğunuz muhitte de Kadıköy'de de bol bol açılıyor. Toplamda kaç yıl oldu Esat senin?
Benim zaten tek bir yerde çalıştım sürekli. O da Rock'n Rolla Kadıköy. on iki sene oldu. on iki senedir.
on iki sene.
Yani orada evet komi olarak başladım. Sonra garson oldum, şef garson oldum. iki bin on altı Eylül'den beri de işletme sorumluluğunu üstlenerek devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki burada seni işletme tarafında bir kafenin, bir restoranın sonuç olarak hepsi hizmet sektörü ve yeme içme sektörü.
Evet.
Burada insanlara bir tavsiye vermek istersen sence nereden başlamaları lazım? Nelere dikkat etmeleri lazım başlarken? Burada verebileceğin bir tavsiye var mı? Veya işletme sürecinde verebileceğin bir tavsiye var mı?
Ya öncelikle tabii ki zamanın takipçisi olmaları gerekiyor. İşleyişte olan zihniyetin, talebin, arzın, aynı şekilde sunumla alakalı, menü oluşturmayla alakalı, açacakları mekanla alakalı türlü türlü şeyler söyleyebiliriz. Ama tabii ki de ülkemiz olarak her zaman hizmet sektöründe, özellikle yeme içme sektöründe, alkollü olsun, alkolsüz olsun, her zaman Avrupa'dan ya da farklı kıtalardan hep geride kaldık. Zaten İstanbul'da gece hayatının başlaması altmışların sonu yetmişlerin başıyla oluşuyor. Daha çok Karaköy tarafında vesaire. Ama ondan öncesine baktığımızda daha çok Avrupa'da ve Amerika'da gece hayatının çok uzun zaman önce başladığına şahit oluyoruz tarihe baktığımızda. Benim önceliğim işletme kısmında bu tür bir hizmet sektörüne girecek olanlara karşı zamanı yakalamaları çok önemli.
Çünkü sonuçta yaptığımız iş ulus-, uluslararası niteliği taşıyan bir iş. Bu yüzden insanların böyle bir sektöre girmesinde öncelik olarak düşünecekleri şey bence zamana ayak uydurmaları ve zamana ayak uydurdukça da kendi zihniyetlerini, kendi anlayışlarını harmanlayarak yeni bir şey oluşturmaları. Umarım böyle bu şekilde devam ederler.
Peki işletmeye yeni girenler için en çok yaşayacağı problem sence nedir? En, en önden niye sence önlem almaları gerekiyor?
Tabii ki az önce sıraladığım şeyleri baz alarak düşündüğümüzde hizmet şekli ve sunum şekli ve bununla beraber nitelikli personel bulundurma durumu kısmında çok zorlanıyoruz. Bilgi birikimine yatkın, tecrübesini aktarabilen ya da işleyişte bu işleyişe ayak uydurabilen, uyum sağlayabilen insan sayısı son zamanlarda çok azaldı. Bunda tabii ki de sadece karşı tarafı suçlayamayız. Burada işletmelerin de suçları var ya da farklı farklı faktörlerin maliyet bazlı, farklı faktörlerin devreye girmesiyle aynı zamanda bu işin profesyonel bir şekilde yapılmasıyla alakalı çok az nitelikte bulunan, atıyorum burs yerleri ya da okul yerleri, bununla alakalı çok az yerler olduğu için insanları da bir yere kadar onların yapacağı işle alakalı değerlendirebiliyoruz. E, bir yandan da işletme bazında değerlendirecek olursak şöyle bir durum da var. Bizler işletme kısmında personele, personelden istediğimiz kadar personele de çoğu zaman veremiyoruz. Ne veremiyoruz? Bu sadece maddiyatla değerlendirilecek bir şey değil, maneviyatla da değerlendirilecek bir şey. Nedir o mesela? Eğitim. Personelden atıyorum düzgün bir servis yapmasını isterken, müşteriyle alakalı, ilgilendiği kısımla alakalı düzgün bir şekilde davranmasını beklerken aslında onları olduğu gibi kabul ederek ve çıplak bir şekilde insanların önüne atıyoruz. Ne anlaştığımız firmalarda bulunan ya da sponsorlarımız olan kişilerle, orada bulunan eğitmenlerle iletişime geçiyoruz. Ne bir alkol eğitimi, ne alkolsüz ürünlerle alakalı eğitim. Bununla alakalı çeşitli kurslar var, çeşitli eğitimler oluyor zaman zaman tek olarak değerlendirilen. Bunlarla alakalı mesela özellikle Avrupa yakasında yapılan bazı kurslar var, bazı eğitimler var. Tek seferlik olsun, üç seferlik olsun ya da bununla alakalı çok fazla olmasa da çeşitliliğimiz birkaç yer kurs veriyor, eğitim veriyor. Bununla alakalı mesela özellikle Anadolu yakasında çalışan kesimi hizmet sektöründe bu tip durumlara yönlendirmiyoruz. Sadece işe alımını yapıyoruz ve sonrasında masanın karşısına çıplak bir şekilde koyuyoruz. O insanı bilgilendirmiyoruz, o insanı eğitmiyoruz. Farklı eğitimler yapıp farklı firmalardan eğitmenler çağırıp personeli eğittikten sonra kendimize ait olan, benim daha çok önderlik ettiğim sınavlardan geçiriyoruz. Yazılı sınavlardan geçiyoruz. Aldıkları eğitimle alakalı neler öğrenmişler? Bununla alakalı çeşitli sorular sorup çeşitli cevaplar bekliyoruz. Sonrasında tabii ki de o insanlardan bir şey bekliyoruz. Yani işe aldıktan üç gün sonra hala menüyü öğrenmemesi ya da menüyle alakalı bir fikri olmaması, bir düşüncesi olmaması sadece aldığımız kişiyle alakalı değil. Biraz da işletmenin sorunuyla alakalı. İşe aldığımız ilk zamanlarda kendilerini belli bir eğitimden, belli bir seviyeden geçirdikten sonra belli bir sınava, belli bir teste tabi tutarsak Aslında yaptığımız işin kalitesi, verdiğimiz hizmetin seviyesi daha da artıyor. Ama maalesef bizler hep karşı taraftan bekliyoruz.
Her şeyin başı eğitime geliyor aslında.
E, eğitim aslında tabii ki, tabii ki.
Eğitim, nitelikli personel bulma, personel sürekli dükkanda tutma gibi.
Aynen öyle, aynen öyle. İletişim, iletişimin kuvvetli olması vesaire. Bunlarla alakalı belirli eğitimler olması gerekiyor.
An anlattıklarından da farklılık yaratmak gerektiğini de anlıyorum buradan. Zaten şimdi yapacağını anladığım kadarıyla mocktaillerde onlar. Ben senin çok hızını kesmeyeyim. Ne yapacağız şimdi? Nereden başlıyoruz?
Şimdi az önce bahsettiğimiz aslında hikayesi olan mocktail'den başlayacağız. Hikayesi kısaca şöyle anlatayım ben. Kendi şubemizde bar müşterilerine özel çıkarttığımız menüde kendileri bu menüdeki Q R kodu okutarak YouTube'daki kanalımıza girip oradaki bu kokteyllerle alakalı farklı videolar izliyorlar. Rock'n Rolla Kadıköy kokteyl sayfasına girip bu kokteyle alakalı videolar izliyorlar. Biz de çeşitli videolar yapıp hikayeler oluşturup bu kokteylleri sunmak istedik insanlara. O kokteyllerden birisi de Görücü Usulü diye adlandırdığımız kokteyl. Bir evlilik süreci, bir nişanlık süreci yaşadık. O evrede isteme merasiminde annem, ben, babam yan yana otururken salonda tabii ki de kız tarafının da bulunduğu, akrabaları, annesi babası bulunduğu esnada tam olarak babamın isteme durumuna geçtik. Yani kızı isteyecek ve böyle bekliyoruz hepimiz. Salonda var otuz kişi falan. Babam başladı işte Allah'ın emri, peygamberin kavliyle vesaire falan. Biz böyle bakıyoruz, duruyoruz. Babam bir anda El Fatiha dedi. <laughs> El Fatiha deyince hepimiz bir şok olduk. Herkes böyle elini kaldırdı. Fatiha okuduk otuz kişi falan böyle. Amin falan yaptık. Herhalde o yüzden olmadı zaten. Yıllar geçti tabii üstü, üstünden. Bunu ben nasıl hikayeleştirebilirim? Bunun üstesinden daha farklı, absürt bir şekilde nasıl gelebilirim diye düşündüm. Çünkü gerçekten insanların duymasını, anlamasını ve bir yerde de gülmesini, eğlenmesini istediğim bir olaydı. Bunu da kokteyl videolarındaki hikayelerden birisine yansıtalım dedik. Aynı şekilde işte Rock'n Rolla Kadıköy kokteyl sayfasında da bu videoda işledik bu konuyu. Şimdi öyle bir şey yapacağız. İçeriğinde ceviz sütü var. Türk kahvesi var, Hindistan cevizi gazozu var, bir de akçaağaç şurubu var. Her iki mocktail'de de bu arada kalorisi az olacak şekilde oluşturmaya çalıştım. Bunun kalorisi de seksen doksan kalori arasında gidip geliyor. Her iki ürünümüzü de blend edeceğiz. Ben direkt başlayayım. Öncelikle malzemelerimiz zaten cevizden başlayalım.
Ceviz de var. Türk kahveli bir kokteyl yapıyorsun.
Türk kahveli yapacağız, evet.
Mocktail. Reji suyumuzu getirdi. Benden Türk kahvesi istiyorsun.
Senden Türk kahvesi istiyorum. Ben de ceviz sütünü hazırlamaya başlıyorum.
Tamam. Tek porsiyon mu Türk kahvesi?
Tek, aynen öyle. Tek bardaklık zaten.
Tamam.
Burada önemli olan zaten cevizin yoğunluğu. Cevizin yoğunluğuyla beraber blenderda cevizi sulandırmak için ben daha çok laktozsuz süt tercih ediyorum.
Tamam.
Bununla alakalı insanlar şişkinlik ve, ve rahatsızlık yaşamasınlar diye. Aynı zamanda cevizde sulandırmak için sütü kullanacağız. Bir bardak su kadar sütü ilave edebiliriz. Cevizin kendine de ait olan bir süt içeriği var abi. Onunla beraber zaten harmanlayarak yapacağız. Sadece burada etken faktör olan cevizin tozları çok fazla kalıyor burada. Onu da ya bone yardımıyla ya da kahve filtresi yardımıyla süzeceğiz. Sonrasında da tadına bakacağız. Bunu şimdi süzeceğiz bununla.
Tamam.
Ama bunun altına shaker'ı koymamız lazım.
Tamam. Koyalım.
Buna yardım edersen sevinirim.
Bir tane şunları al.
Hop. Ben...
Şimdi ne yaptın? Çektin.
Çektim. Dediğim gibi sütle biraz sulandırmak amacıyla süt aktardım. Şimdi kahve filtresi yardımıyla bu hem cevizden olan hem sütten olan karışımı süzüyorum.
Evet, bunu aktardık.
Sonrasında biraz daha sulandırmak amacıyla sütü aktardık.
Ben kahvemi hazırladım.
Bir akçaağaç şurubumuzu tatlandırmak amacıyla zaten her iki kokteyl, mocktail'de de kullandığımız şekerler daha az oranda şekere sahip olduğu için en fazla kaloriyi onlardan alıyoruz. Atıyorum ceviz sütünden veya Türk kahvesinden o kadar kalori almıyoruz. Bir yandan da tadını oturtmak için zaten burada akçaağaç şurubu kullanıyorum. Burada bir siyar olacak. Sonrasında Türk kahvesini koyabiliriz.
Buyurun.
Bundan da altı siyar koyalım. En sonunda da zaten Hindistan cevizi top up yapacağız ama şöyle bir durum var. Şu ana kadar koyduğumuz malzemeleri shake'ledikten sonra en son top up dediğimiz yöntemi aktarıyoruz. Çünkü asitli olan herhangi bir içeceği shaker'la shakelersek eğer bize kötü sonuçlar doğurabilir.
Ben yaptım.
Senden beklerim öyle bir şey abi bu arada.
Buz lazım sana sanırım.
Buz lazım.
Reci.
Sonrasında shake'liyoruz. Bizim sektörde şöyle bir şey var. Shake'leme moduna geçince barmen özellikle yarışmalarda alkış veya müzik olur. Ama burada Mustafa Sandal çalmayacağımız için Uğur Bey alkışlarsa sevinirim. Sonrasında bir dudak payı kalacak şekilde bunu strainer'la beraber süzüyoruz.
Bardak da sadece bu iş için mi? Özel galiba.
Tabi bardağın da hikayesi var, onu da anlatacağım size. Sonrasında en son Hindistan cevizi gazoz, gazozu dediğimiz gazozdan koyuyoruz. Top up dediğimiz yöntemle. Sonrasında yanına garnish olarak da çikolata toplarından koyuyoruz. Buna farklı şeyler de koyabiliriz. Kurabiye olur ya da benzeri çikolata aromaları barındıran ya da çikolatayla beraber ya da kahveyle beraber yanında gidecek olan garnişlerden kullanabiliriz. En son olarak da bardağın hikayesinden bahsederek kokteylin hazırlanışını tamamlayayım. O da şöyle. Viskili bir kokteyl olduğu için, alkollü bir kokteyl olduğu için normalde Doğu ve Batı temalı olarak değerlendirmek istedik bu kokteyli. Doğu ve Batı'dan yola çıkarak da iki tane yüz var bu bardakta. Fincan altı olarak ve fincan olarak değerlendirdik. Doğu ve Batı'dan kastımız da Batı viski, Doğu'da Türk kahvesi. Bundan yola çıkarak bunu oluşturduk. Herkese afiyet olsun. Umarım Uğur Bey beğenir. Çünkü ben çok beğenerek içiyorum. Bakalım buyurun. Afiyet olsun Uğur Bey.
Orada bardağı yakından mutlaka gösteririm. Ben detayı şimdi fark ettim. Böyle koyduğunuz zaman birbirine yakın bir kadın bir erkek figürü de var aynı zamanda anladığım kadarıyla.
O da olur.
Güzel oluyor. Türk kahveli mocktail. Bayılırım.
Sonrasında şundan bir ısırık alabilirsin abi.
Hiç tahmin ettiğin gibi değil tadı. Bayağı çok iyi abi.
Okey mi abi, beğendin mi?
Yani gazoz demesen gazoz olduğunu anlarım. Hindistan cevizi de yok bunda tabii.
Hindistan cevizi gazozlu olunca daha bir tatlı oluyor tabii.
Bir de tadına bakalım. Patlayan şeker.
Aynen. Ondan sonra bir yudum daha almanı isteyeceğim.
Biz Cafemarkt ailesi olarak zaten Türk kahvesini her zaman ön plana çıkaran ve desteklemeye gayret gösteriyoruz biliyorsun.
Ben
Sen de böyle güzel Türk kahveli bir kokteyl, aynı zamanda da mocktail'ini yapmış olman şahane.
normalde şey de yapıyoruz zaman zaman.
Çok güzel olmuş.
Daha böyle yanık tat bırakması için cevizi tavada yağ falan eklemeyerek cevizi yakıyoruz. O dibinde kalan yanıklardan elde ettiğimiz tozları da kokteyle ekleyebiliyoruz ki daha yanık bir tat ortaya çıksın. Ama biz bu sefer bu mocktail'de veya kokteylde cevizin sütünden faydalanmak istedik. Cevizin sütünden de blenderdan geçirerek aynı zamanda laktozsuz süt kullanarak belli bir sos elde ettik. Sonrasında bunu nelerle harmanlayabiliriz diye düşündük. Karamelize tatlar ön plana çıksın istedik. Onunla beraber de akçaağaç şurubu ve Hindistan cevizi gazozunu ekledik. Umarım evde deneyerek bunun tadına vararak da beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun.
Şahane. Şimdi ne yapacağız peki? Bir tane daha kokteylim var.
Bir tane daha var. O da daha çok yaz için geçerli olacak. Daha fresh şeyler, daha böyle ekşi tatlara yatkın olan damak sahiplerine karşı oluşturulmuş bir mocktail tarifi. Bunu şöyle kenara bırakayım.
Tamam, o zaman biz burayı bir temizleyelim. Sonra ikinci tarifte hemen burada buluşalım. Evet, ikinci kokteyle başlayalım Esat bence.
Olur, başlayalım.
Bunda neler kullanacağız? Şunlar herhalde.
Burada yeşil elma var, salatalık var, fesleğen var. Daha fresh bir kokteyl, mocktail olsun diye çaba sarf ettik. Bunda önceliğimiz biraz daha ekşi bir tat bırakması. Çünkü genellikle yaz aylarında tüketen kişiler hem fresh bir şey olsun hem de ekşi bir tada sahip olsun istedikleri ürünler var. Bunların başında da bu tarz içeriğin olduğu ürünler geliyor. Kokteyller veya mocktailler geliyor. O yüzden böyle yaz aylarını bu tip hem böyle smoothie tarzında ya da böyle fresh kokteyller ya da mocktailler olarak değerlendireceğimiz içeriklerle kapatabiliyoruz. Bunun da yine kalori derecesi seksen ile doksan arasında. Çok fazla şişkinlik yaratmayacak. Mide asidini dengeleyecek şekilde kullandığımız ürünlerle ürünü oluşturuyoruz.
Yani sen bunu birkaç, işte biraz önce kokteylde de söyledin. Karışım hazırlarken kokteyl veya mocktail fark etmeksizin mide asidine, kalorisine vesaire bunları da hesaplayarak devam ediyorsun anladığım kadarıyla.
Yani olabildiğince bunlara sadık kalmaya çalışıyoruz. Çünkü şöyle, alkol tüketiminin da alkolsüz bir içeceğin tüketiminin en nihayetinde bilinçli bir şekilde tüketmenin faydası var. Nasıl ki temel ihtiyacımız olan yemek konusunda bilinçli bir şekilde tükettiğimizde karnımızın nasıl doyacağını ya da vücudumuzdaki o vitamin alımlarını nasıl uygulayacağımızı yediğimiz yemeğe göre tercih ediyorsak bence içeceğimiz şeylerde de bunu bilinçli bir şekilde tüketmemiz lazım. Ağır bir yemekten sonra midemizi rahatlatacak, daha çok asit dengesi yoğunluk sağlamış içecekler tüketirsek o asitle beraber midemizi daha rahatlatarak yediğimiz yemeği sindireceğimiz şekilde içeceğimiz içecekleri tercih edebiliriz. Ben bu yönden değerlendiriyorum. Bir yandan da tabii ki sağlıklı olmasını da düşünüyoruz. E, sağlıklı olmasının da temel sebeplerinden birisi de kalori konusunu ciddiye almamız gerekiyor. Ben kokteylleri hazırlarken genelde bunlara dikkat ediyorum. E, çünkü eninde sonunda atıyorum mesela yetmişlerin Amerika'sında Genellikle yemeklerden önce martini içilir. Martini'yi zaten az çok biliyoruz. Martini içilmesinden sonra yemeği midede oluşturacak, yemek için oluşturacak alan daha sinmiş bir şekilde oluyor o içecekten sonra. Sonrasında yavaş yavaş yemek yedikten sonra ağır alkollere geçebiliriz. Onun haricinde alkolsüz bir şey tüketeceğimiz zaman daha çok böyle gün içinde tüketebileceğimiz, hem içerken yormayacak hem de midemizi rahatlatacak ekşim, ekşi tadı yoğunlukta olan, asit oranı yoğun olan içecekleri tüketirsek yediğimiz yiyecekleri daha kolay sindirebiliriz. Onlardan birisi zaten fesleğendir, salatalıktır, yeşil elmadır, kuzu kulağıdır. Zaten kuzu kulağı furyası bayağıdır gidiyor son zamanlarda. Seninle de konuştuk. Bakalım neler olacak.
Her şeyde kuzu kulağı var artık içeceklerde.
Benim de böyle ilk işte bu yarışma, aynen yarışma dönemlerinde denediğim kokteyllerden birisi oydu.
Senin de ilk yaptığın kuzu kulağı.
Yeşil elmaları dörde veya altıya bölerek dilimledim. İki tane elmadan çıkarttığım dilimler var. Artı iki tane salatalıktan yine yedi veya sekiz dilim olarak oluşturdum. İsterseniz tercihinize göre salatalıkları kabuğuna göre ayıklayabilirsiniz. Ama ben geri dönüşümü kolay olsun diye, kalanı çöpe gitmesin diye bütün ürünleri kullanmayı tercih ediyorum. Artı atıyorum kabuğunu sevmezsiniz. Kabuğunu da soyacak şekilde, soyacakla ya da bir bıçak yardımıyla ayırdıktan sonra, blenderdan geçirdikten sonra kabuğunu da tekrardan rulo haline getirip mocktail'de veya kokteylde garniş olarak, yani süsleme tekniği olarak da kullanabilirsiniz.
Hı.
Yeter ki çöpe gitmesin. Son zamanlarda da tercih ettiğimiz yöntemlerden birisi bu. Geri dönüşümle alakalı sıkıntı yaşamayalım diye kullanılabilir ürünleri kullanıyoruz çünkü genellikle. Şimdi fesleğeni atıyorum. Bir de fesleğen yeterli bir kadeh ya da bir bardak içecek için. Senin tercih ettiğin tat mı abi bu? Onu ben merak ediyorum bu arada.
Fesleğen mi?
Fesleğen olur, yeşil elma olur, salatalık olur, bunlarla alakalı. Sen daha çok böyle karamel tatları seviyorsun herhalde.
Evet.
Ve salatada falan sevmiyor musun böyle tatlar?
Zeytinyağı dökersin üstüne <laughs> yiyebilirim kekikli.
Zeytinyağı, tavuk.
Çok detoks suları benim için ya damak tadım uygundu. Tabii sağlık konusunda sorun yok ama
Midene nasıl geliyor bunlar?
hiçbir şey hissetmiyorum yani, bir sorun yok.
Rahatlatmıyor mu hepsi?
Yok ama çok mesela limonlu vesaire oldu mu çok ekşiyor mesela ben.
Evet, zaten kendilerine ait olan bir asit durumu var ya da ekşiliği var. Şimdi bir önceki mocktail'de cevizi sulandırmak için süt kullanmıştık.
Hı hı.
Bu mocktail'de de sulandırmak için taze sıkma portakal suyu olur. Benim genelde tercihim o. Ya da konsantre portakal suyu olur. Ama portakal yoğunluğunun fazla olduğu bir içecek temin edersek bizim için daha iyi olur. Ben bir bardak kullanmak istiyorum buna. Tabii ki oluşturacağımız bardak sayısına göre bunu arttırabiliriz. Tek kişi içeceksek tek bardak yeterli gibi duruyor. Yine bir bakalım. Bir bardak daha koymakta fayda var.
Reci de var, reci de içecek.
Reji zaten sabahtan beri soruyor. Bütün malzemeleri blender'a koyduktan sonra en son tabii böyle süsleyeceğimiz garnişlerimizi kenara koyuyoruz. Bardağa koyacağımız garnişleri. Onun haricindeki tüm malzemeleri blender'a koyduktan sonra blend etme tekniğiyle blender'dan geçiriyoruz.
Bence okey. Bunda hiçbir süzme yöntemi falan kullanmıyoruz. Soğutmak amacıyla sadece shaker'a ekleyebiliriz. İsterseniz böyle buz kıracağının da zarar vermeyeceği blenderlarla geçirip direkt bunu soğuk elde edip bardağa da aktarabilirsiniz. Ama ben shaker'lamayı daha çok seviyorum. İşin eğlenceli kısmı olduğu için. İlk önce buzlu olan shaker'ımızı elde edelim. Böyle koyalım. Aslında şöyle koyalım. Bunu ben mesela böyle bir içeceği yine uyumlu olabileceği salatalar olur. Salatalar olur. İşte daha böyle zeytinyağlı yemekler olur. Bunlarla beraber tüketilebileceğini söyleyebilirim. Genelde ben öyle yapıyorum. Ya da bununla beraber kırmızı meyveleri de katabiliriz. Mesela nar taneleri benim hoşuma gidiyor böyle içeceklerle beraber. Hiç kokteyli süzerken buzla vesaire ya da içindeki pütürcüklerle uğraşmaya gerek yok. Direkt bardağa aktarıyoruz zaten böyle. Sonrasında az önceki fesleğenlerden bıraktım şöyle biraz da böyle kokusunu alacağımız şekilde, fesleğenin kokusu biraz fazla yaygındır. Onu da böyle bardağımıza süs olarak bırakıyorum. Şöylelikle servis ediyoruz. Efendim afiyet olsun.
Deneme bana nasip oluyor tabii ki. Müthiş. <laughs> Şey konusunda doğru yani, çok fresh. Bir detoks suyu gibi zaten aslında.
Aynen.
Oldukça da güzel.
Bununla beraber farklı alkolleri de kullanabilirsiniz içerisine ya da olduğu gibi de kullanabilirsiniz. Ama önemli olan ki eşik şu: hepsinin ekşi olması ya da birisinin tatlı olup ikisinin ekşi olması, bunların evet ayrı ayrı değerlendirmesi, ayrı ayrı önemi var ama önemli olan blenderdan geçirme şekliniz. Daha çok sulu seviyorsanız blenderda süzgeçle beraber geçirirsiniz ya da shaker'dan süzgeçle beraber aktarabilirsiniz. Eğer pütür pütür olmasını istiyorsanız aynı şekilde blenderdan ya da shaker'dan olduğu gibi aktarabilirsiniz. Önemli olan biraz daha damak lezzetinize bağlı, tüketme şeklinize bağlı. Ben bu şekilde sevdiğim için bu şekilde servis ettim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ben de bir tadına bakabilir miyim?
Tabii buyurun.
Şekeri biraz az. O da portakal suyuyla alakalı herhalde. Bence öyle okey, tamam. Buyurun, afiyet olsun.
Şeker şurubu koyarız.
Yo, şey portakal suyuyla alakalı ya, sorun yok.
Senin bu mocktail'lerini, kokteyllerini yaptığın bir tarif paylaştığın bir sistem, bir şeyin var mı?
Bizim kendi şubemize ait olan bir YouTube sayfamız var. Rock'n Rolla Kadıköy Kokteyl diye. Konuşmanın en başında bahsettiğim videolu, e, hikayeli kokteyller var. Kendi şubemizde sunduğumuz kokteyller. Orada orayla alakalı işte bazı kokteyllerim var. Orada sunumunu gösteriyorum, izletiyorum insanlara. Bu şekilde ilerliyoruz.
İyi, güzel. Eğer seni bulmak isterseler de Kadıköy'de Esat'ı bulabilirsiniz. Sosyal medyalarda nerede olduğunu bize her zaman sorabilirsiniz açıkçası. Evet, bugün Esat Bakır bizimleydi. Çok güzel iki tane mocktail tarifi ve sektöre ait çok güzel incelikli bilgiler bize verdi. Çok teşekkür ederiz geldiğin için Esat.
Ben teşekkür ederim hem davetiniz için hem ağırladığınız için. Umarım sektörle alakalı verdiğimiz bilgiler ya da sunum olarak gösterdiğimiz ürünler insanların hoşuna gider, insanlara bir şeyler katar. Hepinize çok teşekkür ederim. Kamera arkasındaki ekibe de, buradaki arkadaşlara da hepinizin emeğine sağlık. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.